Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir videoyla karşınızdayım. Bilin bakalım ne videosu.
1, 2, 3. Lina ne aldı? Evet arkadaşlar, Lina yeni bir oyuncak videosuyla karşınızda. Diş seti aldık.
Arkadaşlar yalnız böyle bunlar yapılıyor.
Ne aldık Lina?
Burada diş fırçası var. Macun gibi yapmışlar bunu. Normalde bu iki renk yok. Sadece 3. Burada da işareti var zaten.
3 tane beyaz hamur var.
Arkadaşlar yalnız 3'ü burası niye böyle çizgi böyle değil diye sorarsanız bu yeni bir şekil.
Öyle mi Lina? Evet, Lina'ya diş.
Arkadaşlar bir de şu kenarlarına ne takılıyor derseniz böyle.
Evet.
Acaba anneme niye şunlar koymuyor diye sorarsanız sığmıyor.
Evet, Lina diş hekimi oluyor. Oyunlarımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım Lina nasıl bir doktor oluyor. Hepiniz izliyoruz. Hadi gel, hepimiz izliyoruz Lina.
Bir de hoframız burada.
Evet, buraya sofra bezi serdi.
Hoframız.
Çünkü halılarımız hamur olmasın.
Anne yalnız ben diş yapamıyorum. Sen neyle yapacaksın dişi? Bir elinde kamera var, bir elinde şey var.
Evet, ben onu ayarlayacağım Linoş'tum. Diş kalıbını alabilir miyim Linoş'tum?
Bence buraya koyabiliriz.
Diş kalıbın nerede?
Diş kalıbım.
Evet.
İkili ikili diş.
Şimdi kullandığımız hamuru da ver. Şimdi diğerlerini açmayalım, tamam mı? 3 tane böyle hamur var arkadaşlar.
Bunlar yedek.
Biz bir tanesini açıyoruz.
Bunlar yedek.
Evet.
Bunlar yedek.
Beyaz hamur olduğu için dişlerde beyaz renk olması gerektiği için beyaz hamurlarımızı ziyan etmeyelim.
Ama keşke 5 renk olsaydı, bunlar da olsaydı.
Lina, sende var ki sarıyla kırmızı zaten.
Yalnız
İstiyorsan içeriden getirebilirsin. Bizim bir sürü renk. Mavi var, yeşil var.
ama bunları da çürük için yapıyoruz ve macun için yapıyoruz. Ve süre daha çok olur ve daha eğlenceli olur.
Evet, Linoş'tum isterse şöyle diş teli de yapabilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada eğer bu setten alırsanız sakın bunu tel yapmak için kullanmayın.
Bunun kalıbı da var.
Çünkü olmuyor. Eğer yapamıyorsanız, anneniz de yapamıyorsa bizim evimize gelebilirsiniz. Benim annem çok iyi yapıyor.
<laughs> Öyle mi Lina?
Bence de.
Arkadaşlarım çağırdı. Evet arkadaşlar, şu şekilde diş teli yapabiliyoruz o kalıpla.
Bence de.
Bununla da diş kalıbı bu çıkabiliyor. Diş fırçası.
Arkadaşlar burada hamur var. Burada, yalnız bunu sadece böyle diş fırçalıyoruz ama normalde gerçek hayat gibi olsun diye böyle üstüne macun koyacağız.
Evet. Evet, Lina üstüne macun koyuyor.
Çok güzel bence.
Şu şekilde resmini göstermiş. Tel yapmak için detayları böyle göstermiş.
Oh.
Böyle kalıbı var bu. Şuradan yakından gösterelim. Kalıbı bu.
Arkadaşlar eğer bizim evimizin nerede olduğunu bilmiyorsanız annenize söyleyin. Böyle küçük böyle çizgi gibi bir şey yapsın. İlk çizgiyi yapsın. Sonra size versin. Sonra küçük böyle bir şey yapmış.
Yaparlar aşkım, yaparlar.
Sonra küçük bir şey yapsın.
Herkes yapabilir anneciğim.
Sonra küçük arada bir şey bıraksın. Sonra ipi oradan geçirsin, tam tamına bir tel olur.
Evet, çok basit. Arkadaşlar herkes yapabilir. Bir de şöyle bir alet var. İçindeki çürüğü çıkarıyor. Bu diş oyma. Artık dişçilerde bu ne deniyor biz bilmiyoruz. Lina onu da göster.
Arkadaşlar yalnız bunu buraya takıyoruz ya.
Çevir arkadaşlara.
Eğer bunu takmazsak sadece böyle oluyor.
Evet.
Ama bunu böyle takarsak
Bastır anneciğim.
bastıramıyorum.
Yerleştirdiğin gibi. Heh.
Bakın arkadaşlar.
Oldu mu? Evet.
Böyle dönüyor. Ama ben bence böyle olmasını istiyorum. Çünkü hemen çıkıyor.
Ama o dişin işte oyması için Lina o alet kullanılıyor.
Ama bence dişi olmalı.
Bir de ayna koymuşlar. Linoş'tum o şu aleti verir misin? Onun adını bilmiyoruz arkadaşlar. Dişindeki çürüğü olup olmadığını doktor görebilmesi için böyle bir şey kullanıyorlar ya.
Bir de A yapıyorlar ya.
Bir de böyle bir şey koymuşlar.
O.
Evet.
Bunu da çürük için kullanıyoruz çünkü normalde bu zaten içinde yoktu. Daha eğlenceli olsun diye bunu içine koyduk.
Evet. Linoş'tumun evdeki hamurlarından bir tane aldık. Ve çürük yapmak için, tel yapmak için yeşil olan hamuru kullanacağız. Değil mi Linoş'tum?
Bir de
Evet, diş macunu bir de. Evet, hadi başlıyoruz Linoş'tum.
şöyle.
Nasıl neler yapıyoruz şimdi?
Anne şimdi sen kamerayı bir yere koy.
Bu kutuyu şöyle yapalım, koyalım.
Bence ağır olsun anne. Şunların ikisini böyle, birini böyle, birini böyle koyalım.
Ben bir elimle de yapabilirim Lina. Bir ver bakalım. Kalıbımızı alalım şöyle. Sen kenarlarından oyacaksın zaten.
Anne. Hayır ben oymayı bilmiyorum. Ortasını oymayı bilmiyorum.
Şöyle açalım.
Ortasını oymayı bilmiyorum anne.
Tamam. Hamur ver birazcık bana aşkım.
Al şu kadar. Hep sahatini al.
Tamam. Halıya doğru atmıyoruz. Hemen halılarımıza yapışmasın.
Anne yedek dişler de yap. Yedek diş.
Tamam aşkım. Şimdi bunun içine birazcık şöyle şöyle koyuyorum arkadaşlar.
Ben de bunları çıkarayım. Tamam. Bu kadar yeter bence. Şimdi macunu yapalım.
Lina da orada hazırlıklarını yapsın.
Ay arkadaşlar. Şu macunun haline bak.
Evet. Şimdi bunu sıkıyoruz Linoş'tan böyle.
Sık. Bunu sık.
Evet.
Macun gelmiyor.
Kenarlarını temizliyoruz.
Macun gelmiyor. Neyse elimle yapayım.
Şöyle temizleyelim. Kalanları şöyle toplayalım.
Evet.
Ziyan olmasın.
Ziyan olmasın evet.
Evet.
Arkadaşlar böyle kırıntılar dökülüyor ya.
Pıt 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 yapa yapa topluyoruz.
Yine de böyle hamurumuz çok demeyin. Niye biliyor musunuz?
Bak Linoş'tum, gördün mü?
Çünkü örtüye döküle döküle ya da halıya döküle döküle hamurunuz biter.
Evet, diş yaptık. Evet arkadaşlar, şu kenarlarını temizliyoruz. Bak Linoş'tum.
Oha, tek elimle de mi yaptım?
Evet anneciğim olur. Bakın arkadaşlar, bu dişin kökü.
Bu kadar kolay mıydı?
Bu dişin kökü. Bunu böyle yerleştirecek.
Anne bu kadar kolay mıydı?
Şimdi Lina böyle yerleştirecek buraya. Evet aşkım.
Ben yerleştiriyorum.
Al bakalım.
Ucuna macun da ama içine çürükleri de koyayım.
Hemen diğer dişi de çıkarıyoruz. Evet.
Sen oraya dişleri biriktir.
Tamam aşkım. Arkadaşlar dişin güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar gerçekçi oyunlar yapmışlar. Şöyle göstereyim.
Biraz az koyayım.
Kökü burada, diş kökü.
Evet, benim dişim gibi.
Evet Lina.
Arkadaşlar yalnız benim dişim çıkmadı sanmayın. Çünkü bu iki diş çıktı. Bunlar da sallanıyor ama bir türlü çıkaramadık.
Evet Lina. O da bu sene çıkacak.
Bunlar çıktı. Büyüdüğü için bunlar çıkmadı sanmayın.
Evet. Lina uçtum. Üst. Dişin üst tarafı. Şöyle göstereyim. Bu da kök tarafı. Lina bunu arkalarda böyle kullanabilirsin aslında, biliyor musun? Arkalar böyle düz değil ya dişleri. Arka taraflarda ya da istediğin gibi yap. Ah, ben buraya koyuyorum. Hazırlıyorum. Tamam mı?
Anne sen örtüye koy bence. Niye biliyor musun?
Tamam.
Burada hepsi birleşebilir.
Tamam aşkım, ben burayı hazırlıyorum. Şöyle şöyle şöyle.
Tek elimle daha iyi yapıyorum sanki.
Evet, şöyle şöyle.
Arkadaşlar anamın yaptığına uğraştığına bakıyorsunuz.
Hemen bastırıyoruz Linoş'um.
Bastır.
Kenarlarını temizliyoruz.
Kenarlarını ben oyarım. Ama oysan daha iyi.
Al oy bakalım. Aç bakalım. Daha hızlı bitirebiliriz. Çünkü ben bir elimle kamerayı tutuyorum arkadaşlar.
Bir dakika anne.
Şöyle pıt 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 yapalım.
Nerede hamur nerede? Hamuru bana da biraz şu ortaya koy, kavga çıkmasın. Şimdi bunu
Kavga çıkmasın ne Lina? Okulda öğrendiği kelimeleri Lina Üçlü Hanım söylüyor.
<laughs>
Evet, aç bakalım.
tamam. Açıyorum, gerisini sen oy anne. Ben oyamıyorum içini. Oh.
Bak bakalım. Bak hazır. Kenarlardakini alacaksın sadece bak. Gördün mü? Çok basit. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar.
Evet, siz de isterseniz bizim evimizde oynayabilirsiniz.
Linoş'tum onlar da alabilirler. Yani sen nerede oturuyorsun? Senin oturduğun yeri nereden bilecekler?
Söyleriz.
Türkiye'de 81 tane şehir var. Yurt dışından izleyenler de var seni. Nasıl gelecekler annem? Biz İstanbul'da oturuyoruz. İstanbul'un bir ilçesinde oturuyoruz. O kadar büyük bir şehirde oturuyoruz ki aşkım.
Bu ortasını alamadım. Aa.
Oldu mu?
Gözüm yaşarmaya başladı yine.
Neden?
Bilmiyorum.
Kaç tane dişimiz varmış burada? 2, 4, 6, 8 tane diş.
Abart sen ne istersen.
8 diş yapacağız yani.
He, sen burayı saydın ne? Saydım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Evet aşkım.
Nerede ya? Şimdi soyalım. Şöyle.
Ne oldu? Ne oldu? Niye bana öyle şaşkın şaşkın bakıyorsun?
Aa, ben bunu nasıl soydum?
Yaptın işte bak güzel. Aferin kızıma.
Arkadaşlar bu videoyu bilenler yorumlara yazsın. Aynı o çocuğun şarkısı gibi değil de konuşması gibi arkadaşlarına yumurtasına sarılmış bir kuş. Allah'ım ben ne yaptım? <laughs> Kuşların arkadaşlarımdan önce nasıl doğdum Allah'ım.
<laughs> Arkadaşlar kardeşlerimden önce nasıl doğdum diyor. Değil mi Lina? Lina'nın bahsettiği video arkadaşlar böyle 2-3 tane kuş yumurtaları var. Bir tane, 3 tane mi vardı?
3 3.
Bir tanesi böyle çatlıyor, içinden kuş çıkıyor. Ağlıyor böyle. Tabii ki annesini istiyor, mama istiyor doğduğu gibi haliyle. Ama videoda öyle güzel seslendirmişler ki. Ne diyordu Lina? Allah'ım ben ne yaptım? Kardeşlerimden önce nasıl doğdum diye ağlıyordu. Değil mi Lina? Çok komik bir videoydu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bunlar yorumlara yazsın.
Evet, bilenler, izleyenler Lina'nın yorumlarına yazsın. Ben de izledim diye.
Bence herkes görmüştür.
Olabilir. Çok güldük biz o videoya.
Ben. Evet.
Çok tatlıydı.
Çok tatlıydı civciv. Sanki civcivdi ama.
Kuştu anneciğim bunlar.
Oha. Oha!
Lina şu kelimeleri söyleme.
Anne şuna bak.
Duyduğun her kelimeyi söylüyorsun.
Arkası ne öyle gördüm.
Evet.
Ben bu kadar hızlı yapamıyorum yalnız çok kolay anlam.
Çıkar bakalım. O zaman sen çürüklerini hazırla. Ben onları hazırlayayım. Şimdi o dişleri çıkar. Ben dişleri hazırlıyorum. Sen çürükleri hazırlıyorsun. Diş macununu hazırla.
Tamam. Tamamdır.
Evet.
Görev sende.
Hemen kalıba koyuyorum böyle. Lina da hemen burada dişleri yerine yerleştiriyor.
Biraz anne altını koyalım.
Ben hemen böyle bastırıyorum arkadaşlar. Kenarlarını hemen soymaya başladım. Şu şekilde.
Ama anne koyunca biraz böyle olsun.
Tamam.
Çünkü o zaman çürükler düşebilir.
Tamam aşkım.
Ya da kendileri düşebilir.
Şeklini sen ayarlayabilirsin.
Yalnız arkadaşlar 3 tane diş çıkacak. Onun yerine bunlara çürük çok olacak.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Buradan 2 tane, buradan bir tane çıkacak.
Ne güzel diş şekliyle çıktı.
Sonra yedek diş de yap anne. Yedek diş de yap.
Tamam anneciğim. Şöyle kenarlarını
Şuraya da bakarak yapabilirsin. Şimdi burada ne diyor?
çıkaracağız. Birazcık zor oldu bu. Elimde kamera olduğu için arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Bakın burada bunu bastırın diyor.
Şunu tekrardan yapalım. Ne diyor Lina?
Arkadaşlar bastırın diyor burada parmakla.
Evet aşkım. Ağzına yerleştirin yazıyor orada Lina.
Ben hemen şunu tekrardan yapayım.
Ha, sen dişleri hazırla, ben de şeyi yapayım. Sen buna bakarak yaparsın. Elinde kamera olduğu için daha zor.
Evet. Şöyle bastırıyorum.
Ben çürükleri küçük koyayım.
Bastırdım. Kenarları soydum. Çıkardım bu şekilde.
Yedek çürük de koyayım. Annem hepsini birleştiriyor yeminle. Arkadaşlar, eskiden öğretmen o kadar ders veriyordu ki. Var ya bitiremedim. Hafta sonu sonunda bitirebildim ama.
Çünkü elimiz alıştı değil mi Linoş'tum?
Hı? Hatta arkadaşlar biz eskiden günde 3 tane ders yapıyorduk. Artık kızlanmaya başladığımız için tam tamına önceki gün kaç tane yaptık anne?
Al Linoş'tum. Bakın.
Ay bu güzel olmamış.
Şu kenarını hafif temizlersin. Al. Al bakalım. Kaç tane daha lazım şimdi aşkım? Şöyle bastıralım.
Ama sen yedek dişler yapacaksın ya, o yüzden gerek yok.
Şu anda bu son mu yani yaptığım?
Hayır, yedek dişler de yapacaksın.
Hı.
Bir sürü yapacaksın.
Tamam. Hamur çıktı kadar yapayım o zaman.
İstersen yap yedek diş, istersen yapma. Ama yapsan daha iyi olabilir. Sen dişleri hep karıştırıyorsun.
Şöyle açalım.
Ben bir sürü çürük koydum buraya ya.
Bu niye böyle kötü oldu?
<laughs>
Şunu tekrardan yapalım aşkım.
Aman.
Tek elimle yaptığım için biraz zorlanıyorum. Yine de oraya bir sürü çürük hazırladı.
Arkadaşlar yalnız bunları fırçalarak alamayız.
Ben de şöyle yapayım.
Arkadaşlar bunları fırçalayarak alamayız. Elimizle alacağız.
Evet.
Zaten doktorlar da öyle yapar eminim ben.
Elle çürük alınmaz aşkım. İşte diş oyma şeyi, şunu kullanıyorlar. Başka böyle vız diye bir aletler, değişik bir şeyler var.
Aa, bunu kullanabilirim.
Evet.
Arkadaşlar bir deneyeyim ben. Ben bir deniyorum.
Oldu mu? Oldu.
Ama içinde biraz kaldı. Onları da elimle alırım artık.
Al aşkım.
Onları da elimle. Arkadaşlar yalnız
Şöyle dişi yaptım.
annem benim için her paraya kıyıyor yeminle.
Öyle mi Lina?
Vallahi her paraya kıyıyor. Benim için İngilizce öğretmeni 2 tane indirdi sayılır. Bir tane Eva indirmişti. Arkadaşlar yalnız Eva derken bizim okulda bir kişi var. Onun ismi de Eva.
Biz programdan bahsediyoruz Linoş'tum, değil mi?
Sayılır. <laughs> Evet.
Ama onu pek Lina anlayamadı. Biz de onu sildik. Başka bir program indirdik.
Evet. Evet ya. O çok.
Daha basit, daha öğretici bir program bulduk.
Hı hı. Ve oyunlar dolu.
Evet. Çocuklara daha eğlenceli bir program.
Evet.
Yapmışlar. Biz de onu indirdik arkadaşlar.
<laughs> Anne arkadaşları neyi gösteriyor yalnız sen 2 saattir?
Ne ya aşkım?
Onu soymaya mı çalışıyorsun, arkadaşlarımı gösteriyor.
İkisi de her yerden göstermeye çalışıyorum.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz annemin eziyetleri de benim rahatlığıma.
Evet. Al Lina, bunun kenarlarını da birazcık temizle.
Çürükler yaptım.
<clears throat>
Ay şükür yarabbim.
Evet, şöyle hemen hamuru pıt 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 yapıyoruz Lina. Lina halılara sakın atma, halılara yapışır. Tamam mı? 3 ayda bir halıları değiştiriyorum arkadaşlar. Temiz halıyı yani yıkanmış halıyı seriyorum. O yüzden yeni yıkandığı için <laughs> bayağı korkuyorum lekelenecek diye.
Hani arkadaşlar ben doğruyu söyleyeyim. Annem yeni yıkandı diye aslında korkmuyor.
Hı.
Çünkü bu zaten temizdi.
Tamam, temizdi.
Diğerini yıkattı.
Tamam, evet. Bu temiz olan bölümden çıkardım. Serdim bunu. Diğerleri yıkandı. Sırayla 3 ayda bir halılarımızı değişiyoruz evdekileri.
Ay, dişler, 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 dişler.
Temizini seriyoruz. Evet, diğer dişi yapıyoruz aşkım. Son dişi yaptım bence, değil mi?
Arkadaşlar. Önce biraz daha yap.
Ay, niye yapamadım? Yo, olmuş. Gayet başarılı değil mi Linoş'tum? Ay, çok güzel dişler.
Anne o sonunda ben soyabilirim.
Hadi sen soy. Tamam, daha yapmıyorum Linoş'tum.
Ama videoyu bitirme.
Yok, sen yap onları. Sonra videomuzu bitirelim.
Birazdan bitireceğiz zaten anne.
Hı hı. Böyle pıt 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 yap.
Oyun. Anne olmuyor, olmuyor.
Şuradaki hamurları toplayalım.
Bu çileler bitmiyor. Yarın gelsin.
Hemen böyle ayıralım.
Çileler bitmiyor ya. Ben yapamıyorum.
Ayırdık.
Ben yapamıyorum.
Çok taze, çok yumuşak olduğu için birazcık Lina zorlanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu kapağı bir bastırayım. Tamam bastırdım.
Lina hep hamurlarını böyle koru, tamam mı?
Oh.
Hep yumuşak kalsınlar.
E zaten yedek dişler de var anne.
Olsun. Ama sen gene de para veriyoruz.
Yedek.
Bak bunlara. Günah, israf günahtır. Al anneciğim.
Sonunda ver. Şimdi arkadaşlar bunları da yerleştireyim.
Hı, bu da tamam. Kenarlarını şöyle güzel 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 güzel.
Güzel güzel.
Düzenle. Tamam, bu kadar diş yeter bence.
Bence de yeter anne, abarttık.
Bunları böyle kaldıralım.
Fazla abarttık.
Pıt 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 pıt. Sofra bezinin üstündekileri de alalım. Aslında bu hamur işi sofra bezinde olmaz. Masada yapmamız lazımdı. Lina'nın masasına da gitmedik.
Ama burada daha eğlenceli.
Evet. Evet Linoş'tum. Ne yaptık annem?
Fazladan diş yapmış.
Evet. Hadi yerleştir onları şimdi.
Şimdi arkadaşlar annem şey yapacak. Annem şey yapacak. Annem konuşmasını taklitleyecek. Arkadaşlar bu arada buradan da döndürebiliyoruz.
Ama onu taksan daha güzel döner o.
Evet.
Tak onu anne.
Ama takamıyorum.
Getir bakayım bunu. Bak şimdi mesela bunu böyle yere koyup bunu da böyle üstüne bastırsan.
O doğru fikir.
Ben şu anda elimde kamera olduğu için böyle bastırsan olur.
O buldu.
Gördün mü? Ha? Böyle çevir bakalım nasıl çevriliyor. Bak böyle güzel oyacaksın şimdi içindeki çürüğü. Hadi bakalım dişi oyuyoruz şimdi arkadaşlar.
Şimdi anne sen konuşmayı yap.
Tamam. Ben aletin sesini yapacağım arkadaşlar. Lina çürükleri koy.
Hayır, aletin sesini değil, bunun sesini.
Hangi?
Hı
He, hastanın mı?
hı.
Aa, merhaba doktor hanım. Benim dişimde çürükler var. Diş ağrım çok var. Böyle ağzım kokuyor, ağzım kuruyor. Tak, tak anneciğim. Çok rahatsızım. Hele ki diş ağrım çok çoğaldı. Bir dişlerimi kontrol eder misiniz?
Tamam.
Dişlerimi tedavi etmenizi istiyorum.
Tamam yaparım. Ama şunu bir takayım bence.
Evet, bir aynayla bak bakalım Ninoş'tum. Dişlerimi iyice bir gör. Kaç tane çürüğüm var doktor hanım?
Aa, çürükler yapmayı unuttum.
Şu diğer kafası da burada arkadaşlar.
Bunu takamıyoruz.
Bunu dün Lina kırdı. Şöyle takılıyor aslında.
Hayır, ben kırmadım anne.
Şöyle göstereyim. Şöyle aslında.
Anne oldu.
Böyle açılıyor. Burada da diş var. Burada da diş var. Tamam.
Evet, buraya da top olarak koyulur.
Evet.
Ya da buraya da kök halinden koyulur.
Üst dişlerin yeri anneciğim orası. Evet, hadi çürüklerini koy bakalım. Hadi doktor hanım tedavi etsin.
Arkadaşlar niye buraya çizgi attılar diye sorarsanız niye biliyor musunuz? Çünkü buradan böyle kapatınca dişleri dökülebilir diye. Annem de elinde şey takmış, yüzük takmış.
Evet, yüzüğümü taktım.
Ne için taktı?
Evlilik yüzüğü. Ben normalde takmadığım için gördüm taktım.
Arkadaşlara göstersene. <laughs>
Evet. Normalde takmıyorum yüzük. Sevmiyorum takmayı. Ama takayım dedim.
Evlenmeden mi?
Ben evliyim Lina. Ben kiminle evliyim Lina?
Yasin Hanım'la.
Yasin Hanım ne?
<laughs>
<laughs> Lina babiş de duymasın. Hadi Lina işte. Hadi benim dişlerimi tedavi edin doktor hanım.
Hadi.
Çok ağrım var.
Anne daha şu çürükleri yapacağım. Ondan sonra oynama başlayacak.
Tamam, iki tane kaldı. Bunu da koysam bitiyor. Bir dakika anne. Tamam. Bir dakika. Tamam.
Evet Linoş şimdi hangi işlemi yapacak? Bakın arkadaşlar şurada da göstermiş. Resimde çürük resmi göstermiş. Dişi oyuyoruz. Oyma aletine bir aynayla baktın mı Lina sen? Aynamızı alalım.
Arkadaşlar yalnız bir şey söyleyeceğim. Yalnız burada aynı buradaki gibi.
Evet aynısı.
<laughs> Bunlar sığmıyor.
Şimdi dişlerimizi, evet dişimizi kontrol ediyoruz.
Bunlar sığmıyor. Ay sen de tel takmak zorunda kalacak mıyım de.
Sen bir çürükleri temizle, ben sorarım onu da.
Hayır anne, iki sor.
Tamam doktor hanım. Tel takmanız gerekecek mi acaba dişlerime?
Evet.
Evet çürükleri kontrol ediyor şu anda Linoş'ta.
Aa.
Kaç tane çürüğüm var doktor hanım?
Ne şuradaki çürüğü unutmuşum. Aa. Aa, bunlar ne? Bunlar ne? Çok çürük var bunlar. Acilen fırçalamam lazım.
İlk önce fırçalayacak mısınız?
Çürükler bile çıkıyor. Daha mı ağzından yutarsın filan. Ay, şu macunu bir batırayım. Bence ilk batırmadan önce zaten çok bastırmamıştım. Yine bu çıkmış.
Tamam anneciğim. Çok kaliteli bir şey değil arkadaşlar. Şu marka biz aldık. 200 liraya A100. Ya nereden aldık? BİM'den aldık.
Bim abart.
Hemen kafası koptu böyle. Şurası çok gevşekmiş.
Ben bile takıyorum.
Evet şöyle göstereyim.
Altına bir şey koyuyorum yine de olmuyor.
Evet şöyle hemen şuradan çıt etti yani.
Aman olmuyorsan olma ya.
Aslında bir kırık bir şey de yok ama hemen gitti. Değil mi Lina?
Aman sen olmuyorsan olma ya. Ben de böyle çekerim.
Hadi bakalım. Bızzt. Çürüğü temizledi Lina. İlk çürüğümüz temizlendi arkadaşlar.
Ama ağzımız.
Ağzımızın içindeki diğer çürükleri de alıyoruz.
Aman git ya. Gelmiyor bunlar da abart. Bunları da elimle temizleyeyim artık. Ha sen konuşmasını yapmıyor mu?
Yapıyorum.
Yap.
Ama ben şimdi sen beni tedavi ederken nasıl konuşayım doktor hanım? Benim ağzım açık zaten.
Doğru.
Ağzımın içinde koskoca işlem yapıyorsunuz. Bir sürü dişlerim çürümüş.
Ama aa diye ses çıkar.
Aa yapıyorum. Aa.
Ama yorulunca yapmayabilirsin.
Evet.
Diş çektirmekten de çok korkarım. Çocukken bir tane dişimi çekmişlerdi. Süt dişti o da. Allah'tan süt diş. Yoksa dişsiz kalacaktım. Görüyor musun Lina? O yüzden dişlerimizi düzenli fırçalamalıyız. Değil mi? Temiz tutmalıyız. Yoksa ana dişlerimizi çekerlerse dişsiz kalırız. Değil mi?
Evet.
Porselen diş takmak zorunda kalırlar. Sahte diş ya da implant.
Ama arkadaşlar benim bu okulumdaki öğretmenimin değil de kreşimdeki öğretmenimin bir şey dişi çıkmıştı.
Hı hı. Öyle mi? Bak çürük olmuş, çekmişler dişini.
Hı. Hayır, çürük değildi.
Zamanda çekilmiş yani o. İnsanın sağlam dişini çekmezler Lina. Dişinin kıymetini bilmemiş, pıt dişini götürmüşler. O yüzden ne yapıyoruz? Özellikle akşam yatarken dişlerimizi fırçalıyoruz. Değil mi Lina? Bu aralar Lina birazcık kaytarıyor bu işte. Allah'tan süt dişleri. Ama o altta iki tane çıkan diş biliyor musun? Artık senin ana dişin. Ömür boyu o dişlerin ağzında olacak. Evet. O yüzden hepsinin değerini bilmemiz lazım. Evet. Hadi bakalım.
Yani konuşmasını yapmıyor mu?
Çürüklerimiz bitti mi? Doktor hanım biraz dinlenebilir miyiz?
Şimdi yeni dişler koyuyorum.
Çok ağzım yoruldu. Aa, yeni dişler koyuyor. Porselen mi onlar doktor hanım?
Bunlar yedek dişler.
Porselen dişler koyuyor. Diğer dişlerimi çektiniz yani. Çürük dişlerim çekilmiş. İmplant mı acaba, porselen mi bunlar?
Porselen.
İmplant olursa bayağı oymanız sanırım gerekiyordu böyle. Damam mamamı çivili yer takmanız gerekiyordu. Çivili diş.
Çift.
Evet öyle dişler var biliyor musun yine? Senin dirişton yaptırmıştı çok eskiden.
Hı. Sana mı?
Yok kendine.
Acımış mıydı?
Çok acıyor Linda tabii ki.
Ay şimdi tekrardan bakayım şunu.
Yine çürük yaptın onları.
Abu, bunların da çürüğü var.
Aa, yeni taktığınız dişlerde de mi çürük var doktor hanım?
Öf ya, bunlar da çürük. Neyse şunları temizleyeyim. Ay.
Evet, tertemiz oluyor Lina.
Macun bitmesin, o kadar şey var ki.
Hı.
Ağzına
Keşke dişimizi fırçalasak da dişte çürük varsa gitse böyle Lina. Beyazlatsa bile şükredeceğiz.
zaten gidiyor. Şunu elimle alayım bir arkadaşlar.
Ha, o kadar diş macunu var. Hiçbiri bir işe yaramıyor bence.
Bitti.
Evet.
Şimdi tel takacağız ama ben tel yapmayı bilmiyorum.
Tel mi yapacağız?
Yaparım.
Ama ben telden çok korkuyorum doktor hanım. Tel takmasak olur mu?
Ama yapmak zorundayız.
Öyle mi?
Zaten bir daha olmazsa bir kerelik olacak.
Tamam.
Ne kadar takmam gerekiyor bu telleri doktor hanım?
Şimdi 4 dişinizi de kaplayacak ama ilk 4 diş de olmayacak.
Ne kadar süre takacağım yani?
Bence bir 5 gün yeterli.
5 gün tel mi takılır? İnsanlar senelerce kullanıyor benim bildiğim. <laughs> İyi, siz 5 gün dediyseniz ben 5 gün razıyım. 5 günlük tel.
Seneler.
Evet, senelerce kullanıyorlar onları.
<laughs> Ama 10. 10 gün olsun.
10 sene değil, böyle birkaç yıl kullanıyorlar yani.
10 gün olsun anne.
Tamam, hadi 10 gün takalım.
10 gün takacağız.
Hı hı.
Şimdi hatta bunu ip yapmayalım, bu daha uzun.
Tamam.
<laughs> 4 diş ya da 2 diş olsun.
Çok güzel yaptınız.
2 diş de yeterlidir.
Evet, alt dişlerime yaptınız sanırım teli.
Hayır, alt dişler zaten hepsi bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Üst dişler bunlar anne.
Anladım.
Alt.
Evet. Çok güzel yaptınız telleri.
Eğer 2 diş kaplarsak 2 tane tel lazım. Hiçbir geriye kalmadı bu. Bu da kalmadı. <laughs> Kay, şunu da koy. Çek zaten. Ay, şunu ucuna gerek yok zaten. Şimdi 10 gün sonra buraya tekrar geleceksin.
Çok güzel oldu. Öyle mi doktor hanım? Ben çok beğendim tellerimi.
Çıkarmaya geleceğim. Bir dakika.
Bir dakika mı? Tamam. Böyle ağzımızı da kapatalım artık. Çok ağzım yoruldu doktor hanım. Aç bakalım ağzımı. Evet. Teşekkür ediyorum doktor hanım. Elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Ama 10 gün sonra geri geliyorsun.
Çok teşekkür ederim doktor hanım. <laughs>
Kapatma.
Neden?
Çünkü teli çıkarırken de olsun.
Teli de mi çıkaralım? Tamam. Evet, 10 gün geçti o zaman aradan. Tel çıkarmak için.
Ay bakalım.
Diş hekimine geldim.
Oha, açar açmaz çıktı ya.
Tamam. Evet, çıkardık.
Aç.
Demek ki hazırmış doktor hanım ağzımdan çıkmaya. Evet, dişlerim çok sağlıklı görünüyor. Çok teşekkür ediyorum.
Demek çıkmak istiyormuş.
Elinize sağlık doktor hanım. Dişlerim çok sağlıklı görünüyor. Teşekkür ediyorum size. Diş ağrılarım bitti. Dişlerim güzelleşti.
Ama bir dahakine fırçalamayı unutma.
Evet, düzenli fırçalayacağız. Sabah akşam.
Tekrardan bakayım bir çürük var mı diye. Tamam, hepsi tertemiz.
Evet. Arkadaşlar, Lina'nın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz.
Şimdi ders yapıyoruz.
Evet, hoşça kalın. Şimdi Lina'nın ödevler zamanı.